Hadi gel dövüşelim bari.
Tamam.
Lan ışınlandım. Oha arkadaşlar ışınlandım. Bak şuradan tekrar mı denesem? Ama dokunayım bir. Bak dokundum. Bir daha ışınlandım bakın.
Yendim bir daha.
Allah ışınlandık. Dolabın içine mi girdik? Aynaya giriyorum evet.
Kesinlikle.
Aynaya gireceğiz.
Aa, kazandım.
Yüzümü gösteremem.
Gel dövüş sırada dövüş.
Pardon. Hemen.
Gel.
Abi arkadaşlar dolabın içine girdim. Bak görüyor musunuz? Ay, gösterme. Dolabın içine. Ay, çıkayım şuradan. Ya bu ne? Işınlandım bakın ora işte. Ayna bakın görüyor musunuz değil mi? Nereye gireyim?
Yendim. Gel sırada sırada sırada.
Balkonda mı denesem? Nerede deneyek? Gelin. Şurada deneyelim. Nerede denesek? Şurada. Hoppa. Bu duvardan hop. Gele kapının arkasına mı geldin ya? Bu nedir oğlum? Neyse ben buzdolabının içine gireceğim arkadaşlar. Hadi. Dur ya. Hadi bismillah. Buzdolabının içine girdim. Bu nasıl oluyor? Bak şimdi buzdolabının kapağını göstereceğim size. Vıy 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 vıy. Oğlum. Buzdolabının kapağına bakın ya. Geri çıkacağım ben. Ah. Ya bu nedir oğlum ya? Neyse görüşürüz. Like atın yoksa ayağıma sokarım sizi. Tövbe tövbe. Bye bye. Bak.